Tony Stark babacım bizim için her şeyi yaptı. Bizi koruyabilmek için kendisini feda etti.
Ana geldiler, yolu açın demir adam askerleri.
Kenara çekilin arkadaşlar. Çekilin kenara. Tony Stark'ı getirdik. Yavaş olun. Aa, gelin şöyle.
Demir Adam Tony Stark, sen benim büyüğümsün. Avengers ekibine katılmamda senin çok payın var. <laughs> Bu emeklerini hiçbir zaman unutmayacağım.
Biz sensiz şimdi ne yapacağız dostum ha? Ortalıkta o kadar düşmanlarımız kaynıyorken bizi neden erkenden bırakıp gittin? Kendisini fazla tanımamış olsam da iyi bir dosta benziyor. Demir Adam, senin hayranındım. Senden daha öğreneceğim çok şey vardı. <laughs> Hadi demir adamlar, neyi bekliyorsunuz? Artık gülleri atın Tony Stark'ın üstüne. Bu güller onu sonsuza dek hatırlamamızı sağlayacak. <laughs>
<laughs> Demir Adam, neden bizi bırakıp gittin? Etrafımız hırsızlarla dolu. <laughs> Ana biz senin gücün olmadan nasıl onlarla başa çıkacağız ha? Ana artık demir adam yok baba. Rahmetliyi fazla rahatsız etmeyelim, üstünü kapat hızlıca. Toprağını bol atın zombi baba ve küçük zombi. Doğru diyorsun Tony Stark'a az toprak yakışmaz. Boldan boldan. Seni hiçbir zaman unutmayacağız demir adam. <laughs> Kenara çekil baba, çiçekleri koyacağım. Ana. <laughs> Çok üzgünüm. Çok.
Ghost, hala demir adamı öldürenin izini bulamadın mı? Araştırmalarım devam ediyor Hulk ama henüz bir ize ulaşamadım. Tarıyorum tarıyorum ama hiçbir şey çıkmıyor. Bunu demir adama kim yaptıysa işinde baya bir profesyonelmiş. Her kimse onu bulacağız. <laughs> Çok güzel. Artık sıra bana geldi. Demir adamı da ne bir defnedemediler canım. 10 saattir bekliyorum. Şimdi acaba hangilerini alsam bilim adamı şibidi tuvalet sever? Orada iki tane zombi var. Hem kolay da olur. <laughs> Gelin bakalım zombiler. Aa! Hadi bıraksana bizi.
Hey, hemen zombi baba ve küçük zombi bırak.
Yürüyün lan, onlar benim. <laughs>
Aa, uçuyor, bir şey yapın. Kenara çekilin, o bende.
Ne oluyor lan, o ses de ne? Aa!
Aa, yardım edin, imdat.
Hay aksi.
Bıraksana bizi Tesla şimdi tuvalet, biz sana ne yaptık? Bırak bizi.
Geçin bakalım içeri. Aa!
Aa!
Ultimate Mega Hoparlör Kafa, sana güvenmiştik. Neden zombi baba ve küçük zombi kurtaramadın? Çok geç kaldım. Biraz daha erken davransaydım şu an yanımızdalardı.
Bunu tartışmanın sırası değil. Çabuk zombi baba ve küçük zombiyi bulmalıyız.
Ghost, sen de devam et. Demir adamın izini sür. Katili bulmalıyız.
Bakıyorum, siz zombi baba ve küçük zombiyle ilgilenin.
Ana! Aa! <laughs> Ana, neredeyiz biz? İmdat! Burası da neresi? Yardım edin, sesimizi duyan yok mu? Ana oğlum, burada ölüm sessizliği var la. Baksana şuraya. Şurada bir tane sandık var. O ne la? Kılıç. Oh, bir de zırhla pantolon çıktı. Ana, biz bunlarla ne yapacağız? Oğlum hala farkında değil misin? Tesla şimdi tuvalet tarafından şu anda kaçırıldık. <laughs> Örümcek adam dört kol, sesimizi duyun, imdat. Ana, burada hiç çıkış yolda mı yok? Elimde sadece 8 tane bloğum var. Bu bloklar yetmez ki. Ana, sadece buraya kadar çıkabildim. Daha 40 fırın ekmek yemem lazım.
Takip et beni Hulk. Önce şuradan aramaya başlayalım. Oh, eğer küçük zombi ve zombi babanın başına bir şey geldiyse karşılarında beni bulacaklar.
Sakin ol Hulk. Örümcek hislerime göre burada bir iz var. Evet, buranın sanırım tepesine kaçırmış olmalı Tesla Skibidi Tuvalet.
Oh! Hani burada hiçbir şey yok.
Küçük zombi, zombi baba, bizi duyabiliyor musunuz? Ana, buradayız örümcek adam Hulk. Yardım edin.
Kenara çekil örümcek adam. Oh! Hulk smash!
Anne, örümcek adam bir an bizi bulamayacağınızı düşünmeye başlamıştık. Kaç saattir neredesiniz?
Kusurumuza bakmayın zombi baba ve küçük zombi. Sizi bulabilmek için epey bir yol kat ettik.
Ana, az kalsın düşüyordum la. Hadi karargaha dönelim. Daha çok işimiz var. Ghost, hala bir iz yok mu?
Bir iz buldum fakat buradan bayağı bir uzakta ve emin değilim doğru sinyal mi?
Kontrol etmekte fayda var. Zombi baba, küçük zombi, hemen silahlarınızı kuşanın.
Ana demir adamın katili her nerede saklanıyorsa bulacağız. Hiç merak etmeyin. Acil baba, silahlar nerede? Örümcek adam askerleri nerede la? Sandığın içindeler. Tamam, güzel. İşte buradalar. Al.
Buraya gelin. Size vermek istediğim bir şey var. Uçma çantalarınızı alın.
Ana Mega Ultimate Hoparlör kafa. Çok sağ ol. Hadi artık şu ize doğru gidelim. Koordinatlara göre iz tam şuradan geliyor. Evet. Bir tekrar bakayım. Doğru gidiyorsun. Ana gel. Bu ne la? Burası normal bir yer sadece. Ya bu Ghost doğru yeri olduğundan emin miydi ki? Yani emin gibi konuştu ama pek de emin de değil gibiydi sanki.
Nerede kaldı ulan bu zombiler? Artık şu süper kahramanları yok etmeliyim.
Baba ben yakalamıştım.
Nerede, ben zombi falan görmüyorum.
O süper kahramanlar onları sakladığım yerden çıkartmış.
Allah senin belanı vermesin, anladın mı? Senin yüzünden bir işimiz gücümüz düz gitmiyor. Şimdi ne yapacağım ulan ben? O zombiler olmadan süper kahramanları yenemem.
Baba benim harika bir fikrim var. Direkt gafil avlasak, geri saldırsak demir adama yaptığımız gibi.
Aslında bu güzel fikir. Sonuçta demir adamı sırtından vurduyduk. Diğerlerini de vurabiliriz.
Orduyu hazırlayayım mı baba?
Tüm orduları hazırla ve süper kahramanları öldürmeden gelmeyin sakın ileri.
Zaman dursun! Oo, bu elektrik kitleri gücümü emmiş.
Ben de hiçbir şey yapamıyorum.
Kardeşim beni buradan çıkartsanıza, ben arabayım la sadece.
Ana bunlar niye hala konuşuyorlar? Şunların ağızlarını bantlayın hemen.
Süper kahramanlar teslim olun. Benim adamı şibidi tuvalete hepiniz hizmet edeceksiniz.
Bunlar bizi nasıl bulabilir? Saldırın! Lan şibidi tuvaletler, bize bulaştığınıza bin pişman olacaksınız.
Göreceksiniz lan, sizi doğduğunuzda pişman edeceğiz.
Siz kim oluyorsunuz lan? Bizi kimse yok edemez. Devam edin şibidi tuvaletler. Şu Mega Ultimate Hoparlör kafayı sıkıştırın.
Aa, beni kimse yenemez. Nükleer.
Şibidi tuvaletler dikkatli olun. Aa!
Doğduğunuza pişman edeceğim sizi. Smoklar etkin.
<laughs> Ne oluyor lan?
<laughs> Nefesinizi tutun.
Hulk Smash!
Helal be Hulk dostum, ben de bunu bekliyordum işte.
Şimdi tuvaletler, sayımız azalmaya başladı. Elimizdeki en büyük silah ne?
Elimde şu anda tek atımlık nükleer füzyon var. Onu mezarı yok etmek için kullanalım. Mezarı nişan al.
Hedef kilitlendi. Ateş!
Aa! Demir adamın mezarını yıktılar. Bunu yaptığınıza pişman edeceğim sizi.
Hayır, bu olamaz. <laughs> Demir adam dostum, senin mezarını koruyamadık.
Burada bir işimiz kalmadı. Kaçın kaçın.
Siz nereye kaçtığınızı sanıyorsunuz ha? Hepsini geberttik.
Dur abi, yalvarırım ha.
Bunlar bizim yerimizi nasıl buldu?
Onu sana sormak lazım örümcek adam.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Durun, kavga etmenin sırası değil. Düşmanımız hepimizin düşmanı. Hemen bulmalıyız onları. Yürüyün.
Doğru sinyale ulaştım. Sinyal tam olarak batı yörüngesinin tam 20 kilometre ötesindeki Altın Kale'den geliyor. Demir adamın katili orada.
Güzel, artık bu işi bitirelim.
Ana bu ne? Bir her yeri araştırdık, hiçbir şey yok baba. Ghost bizi kandırıyor olmasın?
Oğlum Ghost niye bizi kandırsın? O bizden biri. Ana! Altın Kale. İşte Altın Kale orada. Ana örümcek adam Hulk. Ana siz nereden çıktınız?
Siz yokken saldırıya uğradık. Demir adamın mezarını patlattılar.
Ne?
Üzgünüz, koruyamadık. Neyse ki Ghost haklıymış. Bu altın kalenin içinde düşmanımız. Şimdi planımızı anlatıyorum. Siz saldıracaksınız. Şu smokları al. Bu smokların bayıltıcı etme özelliği var. Onlar bayıldıktan sonra saldırıya geçeceğiz.
Anlaşıldı. Hadi baba, süremiz kısıtlı.
Dikkatli olun, düşmanımız şibidi tuvaletler.
Ana şibidi mi?
O ne la?
Ana içerisi dopdolu, at smokları baba.
Yolluyorum. Alın bakalım, bayılın şimdi. Hadi sakın görünme.
Ne oluyor lan? Yukarıdan pis pis kokular geliyor. Lan! <laughs>
Ağzınızı kapayın. Baba saldırıya uğradık. Aa, bu o iki zombi, yakaladığım zombiler.
Lan Ben bunları yakalanmış olarak görmüyorum. Şu an bize saldırıyorlar lan zombiler. Teslim olun, sizi öldürme gibi bir niyetim yok.
Ne diyorsun lan sen?
Siz bendensiniz.
Baba bunlar kafayı yemiş, vur şunları. Alın.
Gebertin şunları.
Lan siz nereden çıktınız böyle?
Geberteceğim lan seni benim adamı şimdi tuvalet. Demek demir adamı sen öldürdün ha.
Ben öldürdüm lan. Gen olsa gen öldürürüm. Şimdi sıra sizde.
Dostum bize yardım et.
Bu ne lan? Elektrik varmış. Durun bir saniye. C4'te sizi sanırım çıkarabilirim buradan. C4'ler etkin. Geri çekilin.
Artık özgürüz.
Oh, beni durduramayacaksınız.
Senin işini bitireceğim. Zaman dursun.
Ah, kas katı kesildim.
Bu neyin nesi böyle?
Kaldım.
Korkmayın, bu Titan saat adamın saat gücü.
Daha fazla zamanı tutamayacağım, çok güçlü. Oo, Sonic atışı.
Aa! Aa! Aa!
Zaman devam etsin. Hı? Lan bu nasıl hala hayatta?
Geber ulan Titan saat adam, senin buraya kadar yaşaman bile bir mucize.
Aa!
Sen de geber dört kol.
Hayır!
Dostlarım hayır. Ana bu nasıl olabilir? Gözlerimizin önünde Titan saat adam ve dört kolu tekledi.
Aa!
Onları kurtaramadık. <laughs> Elimden gelen her şeyi yaptım.
Demir adamın intikamını aldık ama bedel ödeyerek. <laughs> Keşke şimdi onlar da yanımızda olsaydı. Evet arkadaşlar, bugün Demir Adam'ın nasıl öldüğünü araştırdık. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağda solda çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.